Herkese merhabalar, ben Furkan Yalçın. Colgate'in katkılarıyla Ramazan ayında sizlerle birlikte tatlı yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü seçtiğim özel bir tatlı keşkül yapıyoruz. Herkesin sofrasında bulundurmaya alışkın olduğu ve lezzetinden de memnun olduğu mükemmel bir tatlı. Keşkül için malzemelerimize geçelim. 1 litre sütümüz var, 100 gram toz bademimiz, 70 gram nişastamız, üstünü süslemek için file badem kullanacağız. Yaklaşık 150 gram ila 200 gram arasında şeker kullanabiliyorsunuz. Ben genelde kilo bazına 200 gram şeker kullanıyorum. 200 gram da şekerimiz var. Bir tane yumurtamız, bir de vanilimiz var. Yumurtamızın sadece sarısını kullanacağız. İlk aşama olarak sütümüzle şekerimizi kaynatmaya başlıyoruz. Ve sonrasında aşama aşama devam edeceğiz. Tenceremizi alıyoruz. Ocağımızın altını açıp sütümüzü içine ekleyeceğiz. Evet, ocağımızın altını açtık. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Keşkül de Osmanlı zamanlarında tüketilen bir tatlı. İsterseniz içine Hindistan cevizi de ekleyebiliyorsunuz. Hindistan cevizi eklediğiniz zaman Hindistan cevizinin kendi yağı daha sonrasında tatlı soğuduğunda daha da bir tutucu oluyor. Ondan dolayı Hindistan cevizi sevenler Hindistan cevizi eklediğinde nişasta oranını bir tık daha azaltabilir. Daha çok sert bir kıvam elde edebilirsiniz istemeden. Ondan dolayı bunun önüne geçmek isterim. Sütümüzü ekledik, şekerimizi ekliyoruz. Yumurta sarısını ekleyeceğimiz zaman temperlememiz gerekiyor. Yani ısıyı eşitlememiz gerekiyor. Soğuk bir yumurtayı sıcak bir ürün içine eklediğimiz zaman kesilme yapar. Ya da yumurtayı en baştan koyacaksınız. En baştan eklediğiniz zaman temperleme yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Ben de bugün en baştan ekleyeceğim. Genelde daha farklı tatlılarda, yani pastacı kreması falan yaparken genelde temperleme işlemini kullanıyorum. Ama keşkülde buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı yumurta sarımızı şimdi ekleyelim. Bir adet yumurta sarısı bizim için yeterli olacaktır. Sütümüz çok ısınmadan içine atıyoruz. Çok fazla ısındığında yine yumurtayı atarsanız yine kesme ihtimali çok yüksek olur. Yumurtayı kestirdiğiniz zaman tatlı pelte pelte olur. Pelte pelte olduğunda yapabileceğiniz tek şey blenderdan çekip süzmektir. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Eğer süzdüğünüzde de kurtaramıyorsanız o tatlıyı tamamen kestirmişsinizdir. Ondan dolayı bu sütlü tatlılarda bu aşamalara çok çok dikkat etmeliyiz. Sütümüz kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Toz bademimizi şimdiden ekleyebiliriz ya da isteğe bağlı daha sonra da ekleyebilirsiniz. Ben şimdiden ekliyorum.
Toz bademi ben normal bademden çektirerek kullandım. Siz normal isteyerek çektirilmeyen toz bademe ulaşabilirsiniz. Çektirdiğim için de içinde renk olarak biraz daha koyu bir renk elde edeceğim. Eğer çektirilmemiş kullandığınızda onun rengi daha açık olduğu için daha açık bir renk elde ediyorsunuz. Şimdi sütümüzün kaynamasını beklerken nişastamızı yavaş yavaş açalım. Zamandan kazanmak için. Nişastamızı yine büyük bir kaba alıyoruz. İçine sütümüzden biraz ilave ediyoruz. Açmak için. İlave ettikten sonra nişastayı yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, nişastamız şu anda açılmış durumda. Şimdi sadece sütümüzün kaynaması bizim için önemli olan. Sütümüz kaynadıktan sonra nişastamızı ekleyip bağlayıp ve ürünümüzü kıvam almasını bekleyeceğiz. Kıvam aldıktan sonra da tabaklayıp servise sunacağız. Evet, şu anda sütümüz yavaş yavaş kaynama noktasına geliyor. Kaynama noktasına gelirken vanilini ekliyoruz. Vanilini ekleyip karıştırıyoruz. Açtığımız nişastayı, nişasta dibe çöktüğü için tekrardan bir karıştırıyoruz. Tamamen o dibe çöken nişastayı da canlandırıp kaynama derecesine yakınlaşan sütümüzün içine ekliyoruz. Evet, şu an yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyoruz. Zaten çok hızlı bir şekilde kıvam aldığını göreceksiniz. Keşkülümüz şu an çok güzel bir kıvam alıyor. Ve bence olduğu gibi, yani keşkülün olduğunu şimdi size çok ufak bir taktikle anlatacağım. Annelerimizin ya da babaannelerimizin evde kullandığı bir taktik. Kepçeyi alıyoruz. Şöyle içinden daldırıyoruz ve çıkartıyoruz. Şöyle kenara alalım, altı da yanmasın. Şöyle ufak bir çizik atıyoruz ve o çizik kapanmıyorsa eğer keşkül olmuştur. Ve şu anda da gördüğünüz gibi kapanmıyor ve keşkülümüz istediğimiz kıvamda, istediğimiz dereceye geldi. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şöyle son bir kez kıvamını aldıktan sonra bir daha karıştıralım.
Bu arada tatlıyı nişasta ekledikten sonra karıştırırken köşelerinden iyice karıştırmaya dikkat edin. Çünkü direkt nişastayı koyduktan sonra kıvam aldığı için köşelerinden yanma, yani dibini tutma gibi size sıkıntılar çıkartabilir. Eğer yanarsa ve dibini tutarsa direkt tencereyi değiştirin. Asla kurtarmaya çalışmayın. Çünkü hem tadını bozacaktır hem de içinde tane tane pütürcükler oluşturacaktır. Bunların oluşmasını istemeyiz. Ondan dolayı başınıza gelirse, ocakta unutursanız, bir şeye dalıp kalırsanız dediğim gibi tencereyi değiştirerek bununla başa çıkabilirsiniz. Evet, tatlımız hazır şu anda. Kaplarımı ayarlıyorum. Kaplarımı ayarlayıp gelip kaplarımıza döküyoruz ve daha sonrasında da afiyetle yiyoruz. Evet, çırpma telimizi içinden alıyoruz. Daha sonrasında kepçemizle birlikte kabımızın içine keşkülümüzü dolduruyoruz. Bir ufak kenarlarına sıçrattık. Hemen onları temizliyorum. Evet, kabımıza doldurduk. İstediğimiz hareket şu. Sallayacaksınız. Löpür löpür edecek ama dökülmeyecek. Üstündeki biz çekilmiş badem kullandığımız için badem parçaları siz direkt toz badem olarak satın aldığınızda bu benek benek bademin kendi dış kabuğunun parçaları olmayacak. Daha pürüzsüz bir kıvam alacak. Yani tercihinize bağlı, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Üstüne file badem ekliyoruz. File badem ekledikten sonra servise hazır hale geliyor. Yaklaşık 2 saat dolapta dinlendirdikten sonra tüketebilirsiniz. Şimdiden tarifi denemeye başlayabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz Ramazan ayında ağız sağlığı çok fazla önem taşıyor. Özellikle yemeklerden sonra kullanabileceğiniz harika Colgate üründen bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere yeni Colgate Total Profesyonel Temizlik Aktif Kömür Diş Macunu çinko ve arginin içeren formülüyle plağa karşı koruyucu mineral bir kalkan oluşturur. 12 saat boyunca etkin koruma sağlar. Colgate Plax Aktif Kömür Ağız Bakım Suyu alkolsüz formülüyle uzun süreli ferahlık sağlıyor. Ramazan'da hepimizin aradığı ferahlığı bu iki Colgate ürününde bulabilirsiniz. Sağlıklı bir gülümseme için ağız bakımı rutininizi Colgate ile tamamlayın. Dişlerinizi günde en az 2 kez 2 dakika boyunca fırçalayın ve fırçalamadan sonra ağız bakım suyu kullanmayı asla atlamayın. Ekranın altında çıkan QR koddan bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere, herkese afiyet olsun.